Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte benim kedilerim su içiyorlar. Bu ikisinin adı çilekli süt. Evet. Pişi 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 pişi. Canımızsın sen pişi. Seni çok seviyoruz. Pişi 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 pişi. Bu şarkıyı da onlar için besteledim. Allah seni çok güzel yaratmış pişi pişi. Pişi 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 pişi. Canımızsın sen pişi. İşte şu da yaramaz biri. Kanepeyi tırmalıyor. Kanepeyi tırmalıyor. İşte bakın. Şurada bakın. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Böcek mi gördün he? Yemeye çalışıyor böcek. Pişi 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 pişi. Canımızsın sen pişi. Seni çok seviyoruz. Pişi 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 pişi. Allah seni çok güzel yaratmış pişi pişi. Pişi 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 pişi. Pişi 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 pişi.